Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, kendisi de burada. Adayı da gezme fırsatı oldu. Bugün kuşkusuz önemli mesajlar da yükselecek bugün buradan. Yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Fulya Hanım.
Gezdiniz siz de adayı. Önce hem izlenimlerinizi almak isterim hem de bugün nasıl mesajlar yükselecek, neler söylersiniz efendim?
Öncelikle tabii hüznü ve mutluluğu bir arada yaşadığımız bir gün. Hüzünlüyüz çünkü yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin darbeyle ilk karşılaştığı ve darbe yaşadığı tarih yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış ve biraz önce işte mahkeme salonunda gezdik. Düzmece bir mahkemede ülkenin, e, milletin seçmiş olduğu e, Başbakan Adnan Menderes, Dışişleri Bakanı, Maliye Bakanı Fatin Rüştü Zorlu, Hasan Polatkan e, haksız ve hukuksuz bir şekilde idam edildiler. Onları bir kere rahmetle anıyorum. E, tabii hüznümüzün bir başka yönü de e, milli iradeye büyük bir darbe vurulmuş olması ve o günden sonra da Türkiye maalesef adeta her on yılda bir darbe yaşamaya başladı. Ama Allah'a şükürler olsun ki en son on beş Temmuz hain darbe girişimine bu sefer milletimiz tanklara, toplara, tüfeklere karşı durarak e, dur dedi. Ve inşallah bundan sonra ne altmışlar, ne seksenler, ne yirmi sekiz Şubatlar, ne on beş Temmuzlar milletimiz yaşamasını istiyoruz. İnşallah yaşamayacaktır. E, mutluyuz. altmış yıl sonra işte bu adada e, maalesef herkesten gizli diyeceğim, milletten daha doğrusu gizlenerek, saklanarak e, düzmece mahkemeler kuruldu ve burada başbakanlar, bakanlar idam edildi. E, çok acı günlerdi o günler e, ve gerçekten hiçbirimizin anmak ve bir daha yaşamak istemediğimiz günler. Ama mutluyuz ki işte bakın altmış yıl sonra e, burası artık bir demokrasi ve özgürlükler adası oldu ve biraz sonra da bunun açılışı gerçekleştirilecek ve Türkiye'nin de gerçekten demokrasi adına altmış yıl içerisinde kazandığı tecrübenin e, geldiği noktanın da e, bir anlamda burası göstergesi, burası aynası e, ve inşallah burayı e, sadece Türkiye'den değil, bizim vatandaşlarımız değil, yurt dışından da ziyaretçilere açılacağını e, biliyoruz ve inşallah burası Türkiye'nin artık bir darbeler ya da haksız idamların, başbakanların asıldığı bir ada olarak anılmaktan artık bir demokrasi ve özgürlükler adası diye anılacak.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz Sayın Mustafa Destici de burada.
Ben teşekkür ediyorum. Bugün tabii ben de gerçekten ben altmış altı doğumluyum. Yani darbeden altı yıl sonra doğmuşum ama Dedelerimizden, babalarımızdan o günleri hep dinledik. Hep içimizde bir sızıydı. E, tabii o Adnan Menderes'in, diğer bakanlarımızın, onlarla birlikte yargılanan e, onlarca belki yüzlerce devlet adamı, siyasetçi, onların neler yaşadığı ve de zorluklar yaşadığı, idamlarla karşılaştığı adayı gerçekten görmek istiyorduk. O da bugün açılışına rast geldi. O anlamda da mutluyuz.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Şunun